Selam dostum. Bu video yüz reklamdan sonra oynatılacak. Bekle. Ne? yüz reklam almadın mı? Tamam o zaman. Sana meydan okuyorum. yüz reklam görmeden bu videonun tamamını izleyemezsiniz. Bu senin için çok mu kolay? Tamam o zaman. Senin için çok daha zor üç görevim var. Hazır mısın? Seviye bir. Bu resimdeki gizli sayıları bulun. Bu seviyeyi de tamamladıysan videoyu beğen. Şimdi, seviye iki. Yandaki fotoğraftaki garip emojiyi bul. Bu seviyeyi de tamamladıysan kanala abone ol. Şimdi, en zor seviye. Seviye üç. Videoya üç küçük telefon sakladım. Onları bulup nerede olduklarını yorumlara yazmalısın. Onları bulmak için videoyu geri sarabilirsin. Telefonlar yazıların altında, üstünde veya yanında bulunabilir veya daha farklı yerlerde bulunabilir. Onları bulup bütün seviyeleri tamamlayanlar yorumlara emojisi atsın, sayımızı bilelim.